Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hem çok kolay hem de çok güzel bir battaniye modeliyle karşınızdayım. Gerçekten çok güzel üç boyutlu kabartmalı bir e, örgü modeli. Gördüğünüz gibi popcornları kabarıklı ve çok güzel. Arkadan görüntüsü de gerçekten çok hoş. Ayrı bir model olabilecek bir örgü modeli. İki taraflı da kullanılabilir. Dilerseniz böyle rengarenk yapın popcornlarını ya da böyle sadece beyaz popcornlarını yapın. Yaprak kısımlarını benim gibi yeşil veyahut da kırmızı yapabilirsiniz. Dilerseniz modelimizin yapımına geçelim hep birlikte.
Tığ numaram iki buçuk mil. Şöyle göstereyim. Bu şekilde de üç rengim var. Dilerseniz iki renkte de yapabilirsiniz. Benim gibi üç renkte de yapabilirsiniz. Önce beyaz ipimi alıyorum. Sabitleyerek başlıyorum. Şu şekilde bir tane sabitledikten sonra yapmak istediğiniz boyuta kadar zincir çekiyorsunuz. Ben şimdi küçük bir parçada sizlere göstereceğim için elli zincir çekiyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde zincirlerimi çekiyorum. elli tane bu şekilde zincirimi çektim. Başını doluyorum. bir, iki, üç ve dördüncü bakın. bir, iki, üç, dördüncüye batarak ikili trabzan yapıyorum. Önce ikisini, sonra kalan ikisini. Bu şekilde aynı yuvaya batıyorum tekrardan. iki, üç, dört, bakın zinciri saymıyorum. beş. beş tane ikili zincir, ikili trabzan pardon yaptık. Şimdi şu şekilde tığımı çıkarıyorum. En baştaki zincir değil, onun yanındaki trabzan yaptığımız, bakın şuradaki zincir, şuradaki trabzan yaptığımız yere batarak şu şekilde ilmeğimi buradan çıkartarak bir tane popcorn oluşturuyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum bu şekilde. Başına doluyorum. Sırasıyla gelen bir, iki, üç zincir atlıyorum. Dördüncü zincire batıyorum bakın. bir, iki, üç, dördüncüsüne batıyorum.
İlmeğimi alıyorum. Şöyle şöyle tutun. bir, iki, üç, dördüncüsü şurası. Ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Daha sonrasında iki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burada bir V oluşturdum gördüğünüz gibi. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincire batarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Daha sonra birinci yapmış olduğum ikili trabzana batarak ilmeğimi buradan çıkartıyorum ve bir popcorn yapmış oldum. Burada da yine üç zincir çekiyorum. Daha sonrasında yine başına doluyorum. Sırasından gelen bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncüsüne batarak bir V oluşturuyorum burada. Yine iki trabzan yaptım bir tane. bir, iki zincir çektim arasına. Tekrar başına doladım. Tekrar aynı V'ye batarak bir, iki trabzan daha yaptım. Bakın bu şekilde bir popcorn bir sıra ikili V, bir popcorn ikili V şeklinde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde yaptım. beş tane V desenim, altı tane de popcorn'um oldu. En sonunda gördüğünüz gibi e, popcorn yapmış oldum. Bir zincir çekiyorum ve burada ipimi kesiyorum. Diğer rengim olan yeşil rengime geçiyorum. Hiç çevirme yapmıyoruz. Yeşil rengimi aldım. Popcorn yaptığımız yerin tam tepesinden ilmeğimi çıkartıp tığımı pardon çıkarıp ilmeğimi oradan sabitliyorum. İki kere sabitleme yapıyorum. Bir ve iki. Daha sonra başına doluyorum ve yaptığım yere gelerek üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içine batarak tekrar üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplamda V desenimin içinde altı trabzan oluyor. üç sağda, arada iki zincir, tekrar üç tane ikili trabzan. iki zincir çekiyorum. bir, iki. Başına doluyorum. Aradaki popcorn'u atlayıp diğer V'ye hemen atlıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Arada iki zincir. Tekrar aynı yuvaya batarak üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şimdi iki tane zincir çekiyorum ve sondaki popcornumun tepesine batarak sabitliyorum. Sık iğne şeklinde bir zincir çekiyorum ve burada ipimi kesiyorum yine. Bakın gördüğünüz gibi hiç çevirme yapmıyorum. Şimdi bir sonraki ipim olan kırmızı ipime geçiyorum. Yine en baştaki popcorn'un tepesine batarak aynı yerden kırmızı ipimi de geçiriyorum. Ve buraya toplam sekiz tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başına doluyorum. Burada gördüğünüz yeşil V'nin arasına iki zincir çektiğimiz yere batarak yine ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi en baştaki ikili trabzan tepesine batarak ilmeğimi buradan çıkartarak bir popcorn oluşturuyorum. Ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Başına doluyorum. Buradaki e, alt sırada olan beyaz popcorn'un tepesine batarak ilmeğimi arkadan bu şekilde alıyorum. Biraz uzatarak ikili trabzan yapıyorum.
iki zincir çekiyorum. Tekrar başına doluyorum. Tekrar popcorn'un tepesine batarak tekrar bir ikili trabzan yapıyorum. Burada bir V oluşturuyorum gördüğünüz gibi. Tekrar üç zincir. Yeşilin ortasına batarak bir popcorn oluşturuyorum. beş tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, beş tane ikili trabzan yaptım. En baştaki ikili trabzan tepesine batıyorum. İlmeğimi buradan çıkartıyorum ve üç zincir çekiyorum. Tekrar başına doluyorum. Alt sıradaki popcorn'un tepesine batarak yeşil arada kalıyor gördüğünüz gibi. İlmeğimi alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya batarak bir tane daha ikili trabzan yaparak V desenini oluşturuyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, en sona geldik. Yine buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Başına doluyorum. Yine bu görmüş olduğunuz popcorn'un tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Bir tane zincir çekiyorum ve burada ipimi kesiyorum. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. En baştaki popcorn'un içine batarak yine burada beyaz ipimi alıyorum. Tekrar yapıyorum. Ve buraya dört tane zincirle sabitliyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar başına doluyorum. Tekrar aynı yuvaya batarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki oldu. Tekrar batıyorum. Aynı yuvaya ve üç. Zincirle beraber üç tane ikili trabzanım oldu. üç zincir çekiyorum. Sıradaki gelen popcorn'u atlayıp başına doluyorum. Ortada gördüğünüz kırmızı V'ye batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. iki zincir çekiyorum. Başına dolayıp tekrar aynı yuvaya batıyorum. Ve yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki gelen popcorn'u atlayıp bir sonraki V'ye yine altı tane ikili trabzan yapıyorum. üç, üç, arada iki zincir var yine. üç tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ettirelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Yine görmüş olduğunuz sondaki popcorn'un tepesine batarak yine baştaki gibi üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Burada sabitledim ve ipimi kesiyorum. Evet, şimdi artık bakın. Şöyle beyaz bir, yeşil iki, kırmızı üç ve beyaz da dört. Artık e, bunun tekrarı şeklinde ilerliyor modelimiz. Sadece şu başlangıcı sizlere göstermek istiyorum tekrardan. Evet, yeşil rengimi aldım. Tekrardan buradaki üç tane beyazdan tam ortadakine şu şekilde ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum tekrardan. Aynı yuvaya batarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi baştaki zincir değil, onun yanındaki ikinci trabzanın tepesine batarak bir tane burada popcorn oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar başına doluyorum. Hemen burada görmüş olduğunuz kırmızı popcorn'un tepesine batarak burada bir V deseni oluşturuyoruz yine. iki trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya batarak İkili trabzan yapıyorum. Burada yine V deseni oluşturmuş olduk. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına doladım. Bu görmüş olduğumuz beyazın tam ortasına batarak yine bir popcorn yapıyorum. beş tane zincir çekiyorum. Pardon, beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Birinci sık iğnenin tepesine battım. İlmeğimi oradan geçirdim. bir, iki ve üç. Bir popcorn daha oluşturdum. Şimdi popcorn tepesine geldim. Tekrardan burada bir V deseni oluşturuyorum. İkili trabzan yaptım. Tekrar batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tekrardan burada popcorn oluşturmak için beş tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. V desenimi oluşturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine burada ortancısına batarak üç tane ikili trabzan tam ortasındakine batarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Buradaki popcornumu da yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Artık sıralama gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Videonun başında göstermiş olduğum gibi daha büyük şekli o şekilde. Umarım beğenmişsinizdir anlatımımı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.